Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube küçük resminizi videonuzun kapağını nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Canva'nın ana yerindeyiz. Ben yazıyordum tam da. Buraya arkadaşlar YouTube küçük resmi yazıyorum. Ve bize tabii ki de temalar sunabiliyor. Siz bunların üzerinde küçük değişiklikler yapıp kendi küçük resminizi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ben ama tabii ki de boş seçeceğim. Arkadaşlar bunda istediğiniz arka planı, yani arka planlar burada da var. Ama ben geçen Canva tanıtımında da kullandığım gibi arka plan rengini kendim düz bir renk yapacağım. Mesela bunu kullanmıştık. Bakalım hangisi daha olur. Neyse ben bunu kullanayım bu sefer arkadaşlar. Ben ilk olarak bir denedim bunları da yapmaya bu arada. Başka diğer deneyişimde arkadaşlar. O yüzden bunlar burada. İlk olarak arkadaşlar ben metin ekleyeceğim. Çünkü metin nasıl yapılır onu göstereceğim. Metin, yani buraya metin koyacağım ve bir istediğim yazıyı yazacağım. Mesela bir tane yazı seçeyim. Bakayım. Şimdi arıyorum. Orada normal yazıya döndü. O yüzden tekrar üste gittim. Mesela bu olsun. Bunu da silelim. Veya bir dakika. Şu daha mı böyle iyi? Ama bence bu daha iyi. Bu olsun arkadaşlar. Buraya küçük küçük resmi. Bayağı büyük oldu. Şuradan boyutunu ayarlayacağım arkadaşlar. 134 nasıl? Tamam. 134 iyiymiş. Bunu böyle koydum arkadaşlar. Ben şunu böyle daha da küçülteceğim ve koyacağım. Şöyle. Böyle de çok alta gidiyor. Tamam. Şu anda bunu yaptım arkadaşlar. Altına da YouTube logosu ekleyeceğim ben. Bakın metne yazıyordum. Bunu bileşenlere yazmanız gerekiyor. YouTube. Buraya yazıyorum ve bir tane logo. Ama mesela direkt ücretsiz bir tane çıktı. Bu güzelmiş. Bunu aldım ve tam altına yerleştireyim. Bu arada ben şu an hazırlayacağım şeyi de direkt bu videonun kapağı olarak ayarlayacağım arkadaşlar. Buraya da nasıl yapılır diye bir şey ekleyelim. Mesela bunu ekleyeyim ben. Nasıl yapılır? Tamam, bunu da yaptık. Bunu da 134 yapalım. Bakalım. Evet, bu da güzel oldu. Fena olmadı. Şöyle metni seçeyim.
Küçük resmi. Ben buradan iki taraftan da ok çıkarayım. İki taraftan da derken göreceksiniz şu anda. Mesela ücretsiz bu varmış. Okey. Bunu seçelim. Bunu seçeyim ben. Şöyle küçülteyim. Küçük resmi nasıl yapılır? Böyle bir şey yaptım. Hatta bir dakika nasıl olsun? Ben bunu şöyle yapayım. Şuraya da dalgalı çizgi yazayım. Mesela bu ücretsizmiş. Bunu seçeyim ben. Şunu alayım, döndüreyim ve böyle koyayım arkadaşlar. Şu anda böyle yaptım. Nasıl yapılır okla işaretledim. Bir de arkadaşlar soru işareti. Soru işareti koyayım. Mesela o da bu olabilir. Güzelmiş bu. Ben bunun rengini değiştireyim. Çünkü gri pek olmadı sanki. Mor, yeşil. Yeşil oldu ama yeşil de yazıyla aynı renk oldu. Tamam. Bir dakika. Şu daha mı iyi? Aslında kendi rengimizi de oluşturabiliriz. Bakalım neler olabilir. Şöyle bakalım. Tamam. Bu aslında en baştaki gibi oldu ama mesela ben bunu da yapıp da bunun rengini de değiştirebilirdim arkadaşlar. Bunu böyle yapayım. Bu böyle sade bir şey olsun. Bunun rengini değiştireyim ben. Şöyle bunu da bu renk yapalım. Tamam. Ben mesela şu an ben kendi küçük resmimi yaptım arkadaşlar. Bunu YouTube'a koyabilirim. Ama nasıl koyacağım? Şurada bir indir seçeneği var arkadaşlar. İndire tıklıyoruz ve PNG önerilen. Bunu değiştirmiyorsunuz. Ama ben son bir kere şu küçük dokunuşlar yapayım. Kontrol edeyim falan. Tamam. PNG'yi değiştirmiyorsunuz dediğim gibi. Burada tasarımımız hazırlanıyor. Burada bekliyorsunuz arkadaşlar. Olmazsa da zaten bir daha bunu deneyeceğim. Evet oldu. İlk siyah ekran veriyor ve şu an oldu arkadaşlar. Küçük resmi nasıl yapılır? Mesela bu bence şu an güzel bir kapak oldu. Bunu kopyalıyorum ben. Buraya geldik. Dosyalarımı açtım ve videolara geliyorum arkadaşlar. Ben bunu az önce dediğim, yani denediğimde yapmıştım. Sizde böyle olursa sağ tıklayıp yapıştır diyorsunuz arkadaşlar ve böyle bir şey çıkıyor karşınıza. Şimdi ben şunun adını değiştireyim. Hatta şöyle yapayım. Yeniden adlandır diye bir seçenek olması lazım. Evet.
YouTube küçük resmi yapımı diye yapayım ben bunu. Enter dedim. Tamam oldu şu anda arkadaşlar. Peki ben bunu YouTube'a nasıl eklerim? Google'dan tekrar dönüyoruz Google'a. YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. YouTube'da şurada kanal profilinize tıklıyorsunuz ve kanalınız. Bir tane mesela videoları yönettiğim ben. Geldim şu an YouTube Studio yükleniyor. Kanaldaki videolar. Mesela arkadaşlar ben bu videoyu mesela şöyle bir şey de yapabilirim arkadaşlar. Ben bu videoyu düzenledim. Diyelim ki küçük resim yükle. Buradan ben videolarıma gelirim. YouTube küçük resmi yapımı. Eğer bunu yüklersem arkadaşlar bu videonun kapağı o olacak. O yüzden ama ben şu anda bunu yüklemeyeceğim arkadaşlar. Gelin size örnek olarak bir tane daha yapayım ve göstermek için arkadaşlar. Ben direkt bunları yine sileceğim. Size göstermek için o video için de bir şey yapacağım. Hangi videoydu bakalım. Zaman geçirebileceğiniz bazı sitelermiş arkadaşlar. Text'e geliyorum buradan. Bunu seçtim. Zaman ama bir dakika bayağı büyük olacak. 134 yine. <laughs> Zaman. Bakalım şuraya geldim. Geçirebileceğiniz bazı siteler. Yanlış yazdım. Siteler. Bunu böyle yaparım. Mesela şöyle ben bunu böyle yaptım. Küçültürüm arkadaşlar. Böyle koyarım. Şuraya da mesela bileşenlerde şuraya da soru işareti yapacağım. Daire. Bunu böyle koyacağım ben. Aa, bir dakika, bu proymuş, üzerinde Canva yazıyor. O yüzden anladım. Dikkat etmemiştim çünkü. Bunu böyle bir yüz gülümseyen bir yüz yapacağım bu arada bunu. Arkadaşlar buraya da mesela eğri çizgi yaparım. Bakın çok güzel bir örnek çıktı ama bu pro mu? Aynen proymuş bu da. Bunu da siliyorum çünkü bana bir ücretsiz lazım. Mesela bu ücretsiz. Ben bunu çeviririm arkadaşlar.
Şöyle oldu. Bunu böyle büyütürüm, koyarım. Şu anda bir gülücük oldu. Bayağı garip oldu yalnız şu anda. Tamam. Böyle oldu. Şimdi bunu ben yine kaydedeceğim size gösterdiğim gibi. İndir. Hazırlanıyor arkadaşlar. Şimdi burada bekliyoruz. Tabii bunu da kopyalıyoruz. Google'a kopyalıyoruz. Yine dosyalara kaydetmemiz lazım tabii ki. Videolar arkadaşlar. Buraya yapıştır çıkmadı, bir dakika. Kopyaladım diye hatırlıyorum. Bunu kopyaladım. Tamam. Şuraya geldim. Neden koyamam açıldı? Burada yapıştır. Ben az önce görmemiş de olabilirim. Bu da böyle bir şey oldu. Geldi bizim yere. Şundan ben yine çıkayım. YouTube video ayrıntılarına geliyorum arkadaşlar. Küçük resim yükle. Buradan videolar ve ben bunu yüklüyorum arkadaşlar buraya. Ve böyle bir kapak fotoğrafı oldu. Kaydet diyorum arkadaşlar. Şu anda kaydedildi. Şimdi ben tekrar YouTube'un direkt ana sayfasına geldim. Örnek olsun diye, yoksa buradan direkt kendi kanalıma da gidebilirim. Bilgi Kütüphanem yazdım arkadaşlar. Burada benim kanalım çıktı. Buna tıklıyorum ve burada şu an yüklenmemiş ama birazdan yüklenecek. Burası benim gösterdiğim kapak gibi olacak arkadaşlar. Şuradan bir daha videoları yönet. Geldi. Kanaldaki videolar. Evet, burada kaydedilmiş görünüyor şu anda. Siz de böyle aratınca böyle bir görüntü ortaya çıkacak arkadaşlar. Mesela videomuza da girelim.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte.
Burada da ben Filmora'dan yaptığım bir video var ve o da öyle bir video olmuş. Mesela bunu yeniledim, kaydettim. Eğer olmazsa zaten olacaktır bir süre sonra. Ben yine bunu yenileyim. Tabi videoyu daha yenilediğim için ve direkt kanala girdiğim için olmayabiliyor arkadaşlar. Bunu da yaptık ve gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Canva'dan tabii ki de Canva bize yine yardımcı oldu ve kapak fotomuzu yaptık arkadaşlar. Siz de bunu isterseniz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.